Evet, şu anda Halil Şahin'i ziyarete geldik. Ziyaret edeceğiz. Dur şunu. Evet, bir geçmiş olsun dileyeceğiz. İleri git Hasan. Halil Şahin'i ziyaret edeceğiz. Ve geçmiş olsun diyeceğiz. Bakalım durumu nasıl bakacağız. Nasıl, iyi mi kötü mü? Bir bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vay Halil'im, ne güzel olmuşsun sen. Dıstıbrak olmuşsun maşallah.
Benim güzel
Ay vay vay vay. Neyse. Fazla yaklaşmayayım mı? Şeyine kapar. Geçmiş olsun. Ağa geldi yanına inşallah.
Sağ ol yeğen.
İyi gördüm seni. İyi iyi maşallah.
Hoş geldin yavrum.
Enfeksiyonuna kapar, fazla yaklaşmayalım.
Yok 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 yok.
Evet sevgili kıymetli ve çok çok izleyiciler, şu anda Halil Şahin daha önce kaza geçirmişti.
Enfeksiyona yok da kuş yok.
Ee, geldik gittik, göre, göremedik, neyse bir daha ziyaret edek dedik. Kendisini iyi gördük, şükürler olsun, biraz daha var.
Allah razı olsun.
İyi gördük. Buradan Halil Şahin'i tüm halka e, selam yolluyor.
Selam.
Biz de geçmiş olsun dileyen de geldik. Bir oturacağız, konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Allah razı olsun. İyi can dostlar.
İzleyenlere hep teşekkür ediyorum. Ağa de çalışıyor, ağa devam ediyor. Yola devam.
Tamam. Yola
Sağ olun, var olun.